Soğanlı, biberli harcını dökeceğim üzerine.
Oh.
Onun üzerine de ne gelecek? Hemen beşamel sos gelecek.
Beşamel sos. Bu biraz ağırlaştı oldu galiba, değil mi?
Beşamel sos hazır. Ağırlaştı mı? Oldu. O tamam. Evet, şu anda mantarlı harcımızda sevgili seyirciler oldu mu?
Hmm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. Kapatalım altını buranın lütfen. Evet, şimdi sevgili seyirciler buluşma vakti dedik. Efendim Oktay Usta tavasından direkt indiriyor. Nerenin üzerine?
Yanlış olanı mı kapattım ben?
Patates ve domatesin, biberin üzerine direkt. Evet. Buranın üzerine şimdi renklerin güzelliğini görüyoruz. Mantarı var, kıyması var, soğanı var. Sevgili seyirciler, ister beşamel soslu olarak hazırlayabilirsiniz. İsterseniz efendim buranın üzerine bir domates rendesi dökerek bir de kaşar verdiniz mi gider şeye.
Kapatamadım ben onu. Şu mu Oktay Usta?
Hepsini kapatın Allah ne verdiyse. Hiçbir şey açık kalmasın orada. Heh, orası biraz sert mi oldu? Biraz buradan biraz tavuk suyu oraya verelim, hemen yumuşatalım.
Biraz böyle bir bakın bakalım.
Kolay. Heh, akıcı olsun. Yumuşak olsun ki şöyle patatese doğru aksın, böyle derinliklere doğru.
Tamam. Kapatamadım galiba ben bunu.
Kapatı kapa kapatamadın mı? O çok kolay.
Yok.
Kapandı.
Hah, o yöne doğru.
Tamam. Hepsini o yöne doğru.
Tamam.
Tamam. Siz hepsini açıvermişsiniz. Olsun. İnsanlık hali olur böyle şeyler. Normaldir. Yani çünkü şey oluyor. Hani e, bilmediğiniz bir ocak olunca ben de zorlanıyorum. Ben şimdi alabilir miyim müsaadenizle?
Evet, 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 evet. Buyurun.
Tamam. Ne güzel beşamel sos hazırlıyorsunuz biliyor musunuz? Yoruldunuz mu?
Ay yorulmadım da strese girdim ikisini birden karıştırma şeyine girince.
Yok, onlar şey, hiç strese girmeyin. Ser serbest bırakın.
Hah.
Hayır.
Kim?
Pu- puanlarınızı artırıyorum. Ne kadar yetenekli olduğunuzu, el becerinizin ne kadar yüksek e, seviyede olduğunu e, bir alınacak, mesaj alınacak bölgeye doğru çalışıyorum.
Hmm. İyi. Tabii iki elle birlikte böyle mutfakta.
Tabii Gülhan Hanım, yani biz daima ileriye dönük yatırımlar yapmayı seviyoruz.
Ha.
Sevgili seyirciler, şimdi sosumuzu böyle her tarafa gelecek şekilde, koyu olmuşsa süt koyabilirsiniz. Tavuk suyu, et suyu olur. Onlar da yoksa biraz suyla kıvamını mutlaka akıcı hale getirelim. Aksın yani. Krem gibi olsun. Bakın şimdi ne yaptı?
Hmm.
Ee, bu, koymuş olduğumuz harçla buluştu. Yani kıymanın ve mantarın derinliğine doğru indi. Şimdi veriyorum üzerine kaşar peynirini. Haydi bakalım.
Maşallah.
Şöyle kaşar rendesiyle buluştuktan sonra fırın yolculuğu olacak bir kez daha. Sos, peynir, bütünlük sağlayacak hepsi sevgili seyirciler.
Oh, oh.
Ee, iftarda bu işlemi son anlara doğru yaparsanız kolaylık olur sevgili seyirciler. Fırından çıkardığınızda sıcak sıcak Masanın ortasında yerini alsın iftar sofrasında. E, tadacak olanlar, orucunu açacak olanlar size güzelce, bolca bir dua ederler. Ellerin kolların dert görmesin.
Oh oh.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Doğru.
Rabbim seni cennetine koysun diye dua ederler.
Amin. Oktay Usta sen bizim gezilere gelsene ya. Böyle malzemelerini falan alıp böyle. Artık biz çünkü gezilerimize, ha onu da söyleyeyim, gezilerimize biz şeyle e, izleyicilerimizle beraber gidebiliyoruz.
Nasıl yani? Ne güzel, çok güzel.
Evet, evet, evet.
İzleyicilerle birlikte. Eyvallah.
Evet, siz benim misafirim olursunuz. Buyurun gelin.
Allah razı olsun.
Ama boş gelmezsiniz tabii, değil mi yani hani?
Görün. Ya tenceremi tavamı yanımda getiririm yani.
Ha yani.
Gittiğimiz yerde canınız tavuk sote mi çekti? De, diyelim ki bir deniz ürünü bol olduğu bir yere mi gittik?
Oo.
Hemen tavam ve ocağımı çıkartıyorum. Orada şöyle bir levrek şey yapıyorum.
Hey.
Güveçte, sote ya da böyle havada.
Harika.
Tuzla da yaparım ama yanında fırını götüremem. Fırın biraz büyük.
Harika.
Fırın bulursanız tuzla levrek yaparım.
Olsun. Çok çok keyifli oluyor gezilerimiz.
İçine defne yaprağı, tane karabiber, limon dilimi doldururum. Tuzun içerisine gömerim onu böyle. Göndeririz fırına doğru.
Tamam, ne zaman boşsunuz? Ne zaman gidiyoruz?
Efendim, ee, şimdi şu...
Ha? Ramazan'dan sonra efendim? Hangi ülke var? Ee, yakında Berlin ve Prag var.
Heh.
Hırvatistan var. Ee, ondan sonra Eylül'e doğru Vietnam var. Orada mesela biraz uzak ama olsun yani.
Vietnam'a gidelim bakalım orada. Ne var? Kaç saat sürer? Beş saat sürer mi?
Çok güzel. dokuz saat sürüyor. dokuz on saat sürüyor yani uçakla.
Hmm. Efendim ben Vietnam'a gelmeyi çok isterdim.
İşiniz çıktı değil mi o gün?
Ee, şey yok aslında işim çıkmadı.
Tabii. <laughs>
Şöyle bir şey var. Ee, hani bizim sezon başlamış oldu.
Ha.
Başladığı vakit on bir ay sonra Allah kısmet ederse bir tatil süreci gelir.
Tamam. O zaman bu arayı değerlendirelim.
İki günde gidip geliş, gidiş geliş varsa olur.
Hafta sonu ona, ona göre bir şeyler ayarlarız artık ama evet, evet Hırvatistan, Prag, Berlin.
Ha kısa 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 böyle e, olur o Prag falan oralar ben.
Gittim de bu kez Zagreb'e gideceğiz. Dubrovnik'e de gideceğiz ama Zagreb'e de gideceğiz.
Tabii tabii.
Ve e, yirmi kişiyle sınırlıyoruz. Yani çok fazla kalabalık olamıyoruz ama isteyen izleyicilerimiz katılabiliyorlar gezilerimize.
Öyle mi?
Çünkü bana hep şunu söylüyorlardı. İşte hangi turla gidiyorsunuz veya nereye gidiyorsunuz önceden duyursanız da biz de sizinle gelsek. Hani normal geziye gelir gibi.
Diyorlardı.
Ben de işte e, bu talepleri aslında bir seyahat firmasına e, söyledim, önerdim. Onlar da bize özel, bizim grubumuza özel düzenliyorlar bu.
yirmi kişilik ama.
Evet, yirmi yirmi beş kişi de bir kontenjanımız oluyor ve çok keyifli oluyor.
Siz ama siz hep yanlarında mı olacaksınız?
Tabii çekimlerde işte
Yok yok yok. Yoksa canlarım kusura bakmayın ben çekime çıkıyorum.
ya bazen ay yok öyle değil.
Akşama görüşürüz.
Bazen yanlarından tabii hani ayrılıyoruz çünkü sıkılmamaları için o da. E, biz bir yerde işte anons evet çekiyoruz.
He, rahat bırakma.
Onlar hani e, sıkılmak yerine orada beklemek yerine işte başka yerleri görsünler diye. Ama genelde hep beraberiz. Hep beraber yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz ve çok eğlenceli.
Böyle misafirler olunca işte türküler söyleniyor. Efendime söyleyeyim hemen işte e, birbiriyle kaynaşanlar oluyor. Yayına da çıkıyorlar. İsteyen ekrana da hani programda da yer alabiliyor. Yok efendim ben hani kamerada görünmek istemiyorum diyen de gene bizimle beraber geziyor ama hani kamerada yer almıyor.
Görünmek istemedim.
Öyle değişik bir konsept yaptık programımızda da.
Güzel, değişik olmuş.
Daha evet daha güzel oldu böyle onların hikayeleri de oluyor ve birbiriyle tanışıyorlar, kaynaşıyorlar işte hani sonrasında böyle bayağı bir seyahat kulübümüz oldu yani.
Baya ne kadar oldu başlayalı bu, bu, bu?
Ee, üç, üç gezi bu şekilde yaptık.
Üç kez oldu.
Beyrut'u, e, Beyrut'a gitmiştik. Oradan Casablanca ve Rabat'a e, gittik.
Tamam.
E, şimdi de Moskova'ya gittik. Ama onu e, Eylül'de yayınlayacağız. Yeni sezonda yayınlayacağız.
Anladım.
Sankt Petersburg ve Moskova'ya gittik hep beraber.
Peki talepler nasıl?
Çok güzel, çok ilgi var tabii ki. Ama işte hani e, denk getirmek biraz zor oluyor tatil şeylerini. Bizim e, çekim planımız işte belli önceden. E, bayramda vesaire izin alabiliyor herkes.
İyi.
Anca o zaman böyle hani fazlaca bir yoğunluk oluyor bayramda, seyranda. Onun dışında böyle hani dediğim gibi yirmi yirmi beş kişi e, oluyor genelde ve güzel oluyor.
Bir uçak kaldırıyorsunuz yani.
E, aşağı yukarı minik bir uçak <laughs> bizim ekibimizle gidiyor.
Küçük uçaklarla. Yani inşallah.
Bekleriz sizi. Konuğumuz olun.
Ee, yani bir hafta sonuna denk gelebilirse, o hafta sonu da biz bir yerde programda değilsek
E orada çekersiniz siz de programı.
o neden olmasın?
Orada çekersiniz yani.
Evet, hiç gitmediğimiz yer olur, hem de güzel olur.
<laughs>
Bizim için de iyi olur.
Yani evet, evet.
O, o zaman tabii sizin e, kameraman, bizim kameraman, kameramanlar kaynaşması, yönetmen yönetmenler kaynaşması, yapımcı yapımcılar kaynaşması.
Evet, evet. Yönet doğru. Bayağı büyük bir şey oluruz biz oradan.
Aha, asistanları unutma diyormuş orada. Ben de Burcu el sallayınca her elini kaldırdığında reklam derim de.
Asistan, tabii asistanlar.
<laughs> Ya bu defa böyle yapardı.
<laughs>
Böyle yapınca acaba reklamı mı geçtim, geriye mi gidiyorsun demek istedim değil mi? Asistanlar da de demek istiyormuş.
Biz de. Ha, anladım.
Uçağı biz doldururuz.
Tamam o zaman. Peki, bekliyorum. <laughs> Süper.
Gerçekten doldururuz. Yani ee, uç, uç, şey yapabiliriz yani, uçak doldururuz.
Bunu karıştırayım mı?
Şimdi kısa bir böreğimi ziyaret edeceğim şimdi sevgili seyirciler.
O zaman zaman ayarlayalım.
Kavurun, kavurun, kavurun. Evet. Döndürün, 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 döndürün. Efendim şimdi sevgili seyirciler, şu anda görmüş olduğunuz böreğimiz yufkayla hazırlanmış gibi bir börek gibi durabiliyor. Ancak içi makarnayla dolu. Sütü var, yumurtası var. Lor peyniri ve maydanozu ile birlikte. Kırpık maydanoz yaptım, bunu da söyleyeyim. Oraya atladım biraz önce sohbet ederken, kırpık maydanoz.
Kırpık mı?
Evet.
Ne demek o?
Efendim makasla kırpılmış.
Ha, ne ne fark
Evet.